Duruyor şimdi numarasını vereceğim buraya. Buyur.
Yeter. Çok eğlenceli insansın ya. Seni çok seviyorum.
Sen kimsin yarrağım? Ya Kadir sen geri zekalı mısın oğlum? La oğlum ben sana diyorum ki bana diyorum. Ben sana diyorum ki ne attın ha nereye attın amını bir saattir bekliyoruz seni ya. Sen benim numarayı ben... Ne? Sen benim numarayı nereden buldun? Eee hatırladım şimdi. He hadi söyle şimdi ha. Ya. Ne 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 bir daha söyle.
Neyi? Anlamadım.
Ay dediğini bir daha söyle.
Bak ne diyor? Hesabın arkadaş isteği gönderme gereklerini karşılamıyor. Fakat arkadaş ekle sayfasından hızlı davet bağlantısını gönderen kullanıcıları arkadaş olarak ekleyebilirsiniz. Daha fazla bilgi için sisteme destek ziyaret edin diyor.
E, tamam siteme destek ziyaretinde bulun işte Kadir.
Tamam tıkladım. Ben anlamıyorum, o kadar adam çalışmıyor benim. Ha, ne diyor?
E, tamam orada ne diyor şimdi?
Orada <laughs> P U B G Mobile, e, P U B G Mobile diyorum pardon. E, Steam P U B G diyor. Ka, e, Counter iki diyor. Başka yazılım Cartcut hesabım. Hangisi bilmiyorum ki.
<laughs> Sen onu biraz kurcala Kadir gel.
Sorunları. Ha daha bak burada ne diyor? Deli Kadir iki V L on dokuz küçük harflerle yazacaksın.
Ha ben mi yazacağım onu?
E sen bur- ben sana WhatsApp'tan gönderdim bak. Bilgileri gönderdim. Oradan bir bak istersen.
Tamam baksam tamam okey haydi öptüm seni.
Ekle bak. Ben Ankara'ya geldim dedim, daha gelmedi. Allah Allah.
Nasıl Ankara'ya? Ben geleceğim dedim oğlum Ankara'ya.
E gelmedi ki arkadaş. Daha bir sene oldu geleceksin. Daha hediyelerini duruyor, kulağından duruyor, çantan duruyor arkadaş. Allah Allah. Millet niye kandırıyor?
Kadir'i de sikmişiz amına koyayım. Oğlum herkes sikiyoruz ya. Akraba falan fark etmiyor amına koyayım.